WLD USDT grafiğinde haftalık grafikte yukarı yönlü trendi aşağı doğru kırmış ve bu trendin alt çizgisi olan 1.361,364'ün altında da haftalık mum kapatmıştı. Şimdi bir daha aşağıda beklediğimiz nokta 1.024'tü. Hacim aşağıda ne kadar yükseldiğini görüyoruz. Günlükte de aşağı yönlü kamayı aşağı kırıp bu kamanın hedefi şu turkuaz okla görülen alan. Fakat buraya kadar gidip gitmeyeceği, buraya aslında fitilini de attı. Bu fitilden sonra toparlar mı diye onu takip ediyorduk. Bu videoyu özellikle çekmemizin sebebi şu an şöyle bir tehlike var. Hemen bakalım. Günlük mumda eğer bu alanda kapatacak olursa aşağı yönlü, şunu günlük alalım. Aşağı yönlü bir trend başlangıcına tekrar girmiş, döngüye girmiş olabilir. O yüzden bugünkü günlük mumu nerede kapatacağı önemli. Burada kapatırsa hem yukarıdaki sarı direnç, eğer yorum gelirse bu sarı direncin nereden geldiğine ayrıca bakarız. Videoyu uzatmamak adına tekrar oraya dönmüyorum. Yukarıdaki sarı duvar ve aşağı düşen trendin üst çizgisi olduğu için burası çok güçlü bir duvar, çok sert, fiyatın buradan geçmesinin zor olduğu bir alana dönüşebilir bir anda. Günlük kapanışı takip etmekte fayda var. Yoksa bu düşen trend içerisinde fiyatın dalgalanması takip edilebilir diyelim. Herkese kayıpsız bol kazanç.